Herkese yepyeni bir vlogdan selamlar. Bugün temizlikle açıyorum vlogu. Annem geldi sağ olsun. Camlarıma şöyle güzel sihirli bir dokunuş yaptı resmen. Ayna gibi oldu. Hem içeriden hem dışarıdan sildik. Bahçeyi yıkadık. Dışarıdaki cam balkonları falan sildik böyle. Havada bugün kapalı. E, tahminen gene yağmur yağacak ama şu tozundan, e, kirinden kurtulmak istedik. on beş günlük bir rutine bindirdim bunu. Çok şükür artık böyle. on beşte bir yağmur da yağsa, kar da yağsa aynı şekilde siliyorum. Vlogu da böyle başlatmak istedim. Hepinize de şimdiden iyi seyirler diliyorum. Ve biz tam yatak odasının camına geçmişken arkadaşlar <laughs> malum son yağmur yağmaya başladı. Hep ön kısmı görüyorsunuz. Burası da arka kısım, yatak odası da. Böyle bayağı sessiz oluyor o yüzden yatak odası böyle arkaya baktığı için. Ay çok güzel yağıyor şu anda. Doğukan bir kahve, anne bir kahve daha yapılır mı?
Evet.
Bence bu havada bir kahve daha yapılır diye düşünüyorum ben de. Ay mis gibi oldu buraları da. Ellerine sağlık anneciğim.
Daha olmadı onlar, silinecek daha.
Ha, ben buraları da oldu sandım.
Hayır.
Marinasyon için bugün bu mangal harcını kullanacağım. Bir de üç yemek kaşığı kadar yağ, üç yemek kaşığı kadar da su koyuyoruz, ılık su. Bu şekilde bunu şimdi ben bir çırpacağım önce. Şöyle bir çatalla çırpabilirim. Bakın böyle yoğun bir kıvam alıyor. Daha sonra da buzdolabı poşetinde direkt tavuğu güzelce yıkadık, temizledik. Bu sosla da marine edip fırına göndereceğiz. Zaten sadece baharat var içerisinde. Bakın dokuz çeşit baharattan oluşuyor. Geçen sefer yılbaşında arkadaşlar buzdolabı poşeti kullanmadan attım borcamda bütün tavuğu. Fırınımı temizlemek neredeyse üç günümü aldı yani. Tamam Doğukancığım. Mis gibi böyle marinasyon yapıldı. İçerisine defne yaprağı, soğan ve sarımsak da koydum paketin. Gönderiyorum artık. Basmati pirinci kullanıyorum ben. Uzun süredir birkaç sefer bundan yaptık. Çok Doğukan'la annemin damak tadına aslında hitap etmiyor. Ben pilavcı olmadığım için benim hiçbir pirinç türü hitap etmiyor aslında ama böyle daha sağlıklı, nişastası az, glutensiz diye bunu kullanıyoruz.
Şöyle bayağı bir su koydum. Şimdi beklesin, kabarsın. Ee, pilav pişti arkadaşlar bu şekilde. Şöyle ay tavuğa bakar mısınız nasıl bir su salmış poşetin dışına bile olsa. Patatesleri de soslamıştım. Şimdi açacağız ama kokusu gerçekten nefis. Vallahi masamızda böyle biz bize oldu. Şurada patatesler var. Mis gibi larosalı da bir salata yaptık. Şimdi beyleri de çağıracağım. Bize afiyet olsun. Aa, çok güzel olmuş gerçekten de. Bakalım e, şimdi bu harcın lezzetini daha önce ben hep göğüste ve kanatlarda denemiştim. Bütün tavukta nasıl bir performans olmuş bahsedeceğim size. E, şöyle hemen şu büyük ızgara çatalıyla porsiyonlayalım. Bir dakika. Tatlım. Hmm, çok küçük. Pilav kalıbıyla çıkarayım mı diyorum da. <clears throat> Küçük geliyor. Buraya koydum. Şu tavuğunu koyabilirsin mesela. Yani ilk deneyimim ve çok kısa bir sürede yaptım gerçekten. Onu söyleyebilirim. Şöyle iki ve dört şeklinde keseyim. Ama lezzeti gerçekten mükemmeldi. Özellikle yaptığım pastacı kremasını bu kadar beğendim. Tam böyle bu düğünlerde yediğimiz pasta oluyor ya. Bakın. Onun lezzetindeydi. Pandispanyası böyle yumuşacık. İçerisindeki pastacı kreması da böyle. E, krem şanti koydum, artı krema koydum. Bayağı bir lezzetlendirdim yaptığım pastacı kremasında. Ağzına streç kapatarak soğuttum dolapta kaymaklanmaması için. Şimdi bunu Doğukan ve Mahir'e servis edeceğim.
Şöyle pandispanyası da bu şekilde görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bir vlogda da sizin için detaylı şekilde yaparım artık. Muzlusu falan da yapılır bunun. Benim favori e, kekim budur. Pastam budur.
Taşar bu yerde. Vloglarda bir hikaye anlatırım. Bu evde mutluluğa her gün dokunurum. Küçük bir masa, sıcak bir kahve, anılar dolup taşar bu yerde. Vloglarda bir hikaye anlatırım. Bu evde mutluluğa her gün dokunurum.
<laughs> Arkadaşlar şimdi nevresimleri değiştirdim. Yatak odası mislendi. Yat- Arkadaşlar yatak odasını zaten güzelce silmiştim, süpürmüştüm. Bir de nevresimlerini değiştirdim. Mislendi. Biz erken <clears throat> biz Türk kahvesi içmiştik. Doğukan biraz daha biz Türk kahvesi içmiştik. Şimdi e, Doğukan içmemişti. Ona da bir Türk kahvesi yapacağım. Sonra da yavaş yavaş çıkarız diye düşünüyorum. E, bu arada bu akşam yemekte ızgara var. E, kendimiz sadece evde salata yapacağız. Dışarıdan sipariş vereceğiz. Bir de yanına içecek falan. Önünden belki bir çorba yaparız ama havalar da ısınınca çok fazla bize çorba gitmiyor. Sizde nasıl oluyor bilmiyorum. Neyse hadi Doğukan'ın kahvesini yapalım.
Ay bunu da kaba aktaramadım. Benim balkona artık yani saat böyle yediye sekize kadar bu şekilde güneş olur. Doğukan varken o kadar çok kahve tüketiyoruz ki hiç böyle saklama kabına bile boşaltamıyorum. Pazar kapanmak üzereyken şöyle yakaladık. Mahir enginar alıyor.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Bakalım nasıl olacak. Şöyle erik almak için geldik aslında. Ay bu beni sıkıştıracak. Dur. Mahir sinirlendi. Şurada da var. Şimdi de bir e, verdiğimiz sipariş hazırlanana kadar içecek falan alalım dedik. Burada böyle sotede bir A yüz bir bulduk. Hiç gelmemiştim buraya daha önce. Şimdi buraya giriyoruz. Ben Antep fıstıklı falan istiyorum. Canganı falan varsa Antep fıstıklısı.
Ona baktım, ben de göremedim.
Bir tane şöyle çerez aldım ben akşam için.
Sana hobi yapayım. <laughs>
<laughs> Yeni hobi. Ya da bana böyle karamelli falan bir şeyler de olabilir. Aa, yok ya. Gofrik de yok galiba. Şu, şu, şu o zaman ya.
Abla boş ver bence. Neden?
Neden?
Çünkü şey değil, Snickers'ları epey küçültmüşler.
Bakayım.
Ben de alacaktım. Bayağı ufak geldi.
Aa evet. Fiyatı arttırıp gramaj arttıramadıklarına çok fazla gramajı düşürüyorlar.
Hmm.
Çikolatalı değil de benim böyle gofretli gibi.
Ben hakkımı bundan isteyeceğim.
Tamam, sen hakkını onunla kullan.
Beyoğlu çikolata yapıyorum.
Beyoğlu yerine Maximus mu alsam bilemedim ya.
Beyoğlu çikolata da güzel oluyor.
Ya da ikisini de alacağım <laughs> diye düşünüyorum.
<laughs> Yani aynen, illa bir tane niye seçme hakkımız var? Artık büyüdük. <laughs> Ebeveynimiz yok.
Ben, bak ben de bunu seçtim.
Ben de annemle kendime bunu seçiyorum ya.
Ben sana bunu seçmiştim. İki tane çünkü birini ben yedim.
Antep fıstık. Bir tane sepet alsam iyi olacak. Bu arada ben terliklerleyim. <laughs> Şöyle bayağı büyükmüş bu A yüz bir bu arada ya arkadaşlar. Ah şurada erik görüyorum ama kendinden mi geçmiş erikler? Bakayım. Evet, kendinden geçmiş. Bir ara yaklaşırken de şey diye umutlandım. Kayısı çağlasın diye umutlandım ama ı-ı.
iki yüz elli gramı yüz altmış dokuz T L papaz diyor ama bayağı bir böyle senmiş herhalde beklemekten dışarıda. Maalesef.
Aynen.
Daha böyle şu yaz geldi geleli erikler çıktı çıkalı bu kütür kütür doya doya bir erik yiyemedik ya. Şimdi bakalım biraz da abur cuburdan mı devam etseydik? Yoksa böyle mi gidelim?
Olabilir.
O aldığım çerez yedim Doğukan.
Evet abla, gayet iyiydi. Şu neymiş? Değişik lokal ürünü mü acaba?
Hangisi? Ha Doğukan bu. Bunun kendi markası. Ee, don't.
Ha.
Baksana beş lira falan diyor.
Değişik <laughs> görünce Alman tarzı bir şey sandım da.
<laughs> Evet ben de. Ama vardır şeyde, aktüelde ithal ürünler olabiliyor bazen.
Hı hı.
Gel bakalım. Hmm. Sunumcular. Ozma ev. Hmm. Barlar var Doğukan. Ha. Aa, ben bundan alacağım. Arkadaşlar bakın otuz dokuz doksan fiyatı. Çok gördüm Instagram'da da. Bizim çocukluğumuzda da vardı bu. Şimdi bunun kalp şeklinde olanı çıkmış. Büyük ihtimalle bu böyle anneler gününe özel falan mı? Sevgililer gününe özel mi? Yuvarlağı da oluyor bunun. Bisküvi pastası yapıyor. Bundan bir tane ben almak istiyorum ama şu kırık gibi geldi bana. İçeriden bakayım. Aa, çok güzel. Yuvarlağını görmüştüm, kalbini görmemiştim. Doğukan yapsam böyle yer misin?
Olur.
Arasına çikolata puding koyacağız. Sadece olayı bu.
Başarılı.
Tamam, bunu da ekliyorum sepete. İyi kızlar, şimdi biz biraz hızlanalım. Eve gidince gösteririm biz zaten ne aldığımızı. Arkadaşlar şu yeni çıkan slipileri de merak ediyorum ama yanımda beyler var malum. Acele de ediyorlar. O yüzden. Yalnız ee, şu tahinden almam lazım. Çünkü çok fazla ben humus falan yapıyorum. Lazım oluyor. Bir tane alıyorum ondan da.
Dursana.
Geldik, hemen soğutmak istemiyoruz. Şöyle Adana yaptırdık dört tane. Bir buçuk kilograma yakında tavuk yaptırdık. İşte içecekler falan. Ee, annem de biz gelene kadar şöyle salata yapmış. Mahir sade yiyor. Biz annemle karışık yiyoruz. Doğukan hiç yemiyor. Şimdi soğutmadan hemen artık beyleri çağırıyorum, oturuyoruz.
Kusura bakmayın, şarj bitti, kamerayı değiştirdik. Spontane bir alışveriş olduğu için abur cubur üzerine oldu. Bu ay dev market alışveriş çeker miyim bilmiyorum. Çünkü e, Doğukan'la planlarımız var. Biraz annemlerde vakit geçireceğiz. Bakalım yani belki çekerim. Evde de dev market alışverişine ilişkin düşünüyorum yani şu an çok bir ihtiyacım yok. Deterjanlarım var. Geçen gün Fairy'ler falan aldım. Neyse uzatmayayım. Şöyle bir peynirli çubuk kraker almış büyük boy Doğukan. Ben e, bu Kraft'ın patlayanlarını seviyorum. Bunu ben aldım. Antep fıstıklı çikolata. E, premium karışık diye geçiyor. Çerez. Doğukan almış bunları. Seviyor kahve yanında. Ha evet bak e, Snickers yerine bu mantıklı Doğukan Maximus.
Evet.
Çok benziyor.
Maximus'un tadı daha da çok hoşuma gidiyor.
Muadil.
Bir de Snickers'ı ufaltmışlar ya ondan. Yani büyüğünü bulamadım Snickers'ın.
Evet.
Bulsam büyüğünü alacaktım.
Daha güzel. Bir de şunları denemek istedik arkadaşlar. Gong muadili. Başka bu poşette. Hmm. Bunu oradayken size gösterdim. beş dakikada hazır. E, yuvarlaklarını gördüm hep Instagram'da. E, beni takip eden takipçilerimden de yapanlar olmuştu. Ben de böyle kalplisini buldum, aldım. dört katlı. Hatırlıyorum ben bunu ya. Biz küçükken vardı bu. Tahin aldım bir tane. Çünkü ben mezelerde çok fazla kullanıyorum. Humusu artık kendim evde yaptığım için çok sık kullanıyorum. Hızlıca hemen diğerlerini de göstermek istiyorum. <clears throat> Bu e, gene bir tane <coughs>
Kestik.
şu Gong muadilinin işte acılısı. Kraks. Akşamları falan Doğukan ben senin Netflix'ini açıyorum geceleri. <laughs> Buradan T V'den açıyorum. Bir şeyler izlerken falan şu çok iyi gidiyor. Öyle cips falan istemiyor canım da. Bir tane daha çikolata. Başka? Ha bir tane böyle Antep fıstıklı çikolata. Sütlü. Bir tane daha bundan. Bakayım başka. Ha bir şey daha var. Bir tane de Canga var arkadaşlar. Böyle bu akşamlık bir e, abur cubur alışverişiydi bu. Dondurma falan da alalım diye düşündük ama gittiğimiz A yüz birin dolapları böyle dondurmalar çözülmüş gibiydi Doğukan.
Evet, o fark ettim ben de çubuklu dondurmalarda öyleydi.
Evet.
Kutu da alıp riske atmak istemedim açıkçası çok.
Yani tabak da öyledir. E, tabakta zaten var. Geçen Migros'tan aldıklarımız var ya, bayağı bir var buzlukta.
Evet.
Bunları yerleştirelim şimdi. Doğukan da kahve için sabırsızlanıyor. Yemek üstüne bizim olmazsa olmazımız. Şimdi böyle içelim. Keyif kahvelerimiz olsun. Ferah kahvelerimiz olsun. Siz de beni günün hangi saatinde izliyor olursanız olun. Şöyle güzel bir fincan kahve olur, çay olur. Hangisini seviyorsanız alın. Biraz kendinize vakit ayırın, kendinizi dinleyin. İkinci günden selam arkadaşlar. Sizi gene markette açıyorum. Bugün ben gözümü açtım direkt. Doğukan ve Ezgi bana sürpriz yapmış. Bize geldiler. Arkasından Selçuk ve Öykü de gelecekmiş. Mahir şirketten geldi. Hemen kendimizi markete attık. Kolay pratik bir şeyler olsun diyoruz. A yüz birdeyiz. Annem de bizde. Şöyle güzel keyif yapacağız biz bize.
Arkadaşlar şöyle e, dondurulmuş açıkta mantı gelmiş. Biz artık mandıralardan almıyoruz. Bunu böyle görünce de hoşumuza gitti. Bundan alacağız. İçecek aldık. Aşkım ben bir tane e, sepet alayım istersen.
Ah, hadi abi.
Tamam. Özellikleri yazıyor mu burada? Dondurulmuş. Evet. Ha, dana kıyma diyor. Yoğurt da alalım mı bir tane?
Hı hı, tamam.
Sarımsak var. Şu içecek de bizim aşkım. Ben o zaman şunu da buraya koyup yoğurt almaya gidiyorum. Aa, buradan düşer. Ee, yoğurt. Bakayım mı? İyi ya. Bir tarttır istersen. Bir buçuk kilo falan alalım bence. Bir tarttırsan onu, ben de yoğurtlara bakayım. Ay bu saatlerde burası ne kadar sessiz oluyormuş. Bizim diş macunumuz da altmış T L'ye düşmüş. Şundan annem de istiyordu. İki tane de bundan alacağım. Ne kadar aşkım, o kaç kiloymuş?
Bir buçuk falan.
Tamam. Şu altmış liraya düşmüş bizim diş macunu.
Biraz daha alayım.
Bundan da alıyorum ben. Bir tane annem de istemişti. Yoğurda gidiyorum. Biraz daha aynen tamam aşkım. Şöyle hızlı hızlı gidiyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Böyle büyük market alışverişinden daha iyi geldi bana bu böyle. Hem her gün çıkıyorum. Değişiklik oluyor. Çıtırpaneler falan da düşmüş. Kornişon turşular var. Ama turşumuz vardı evde, kornişon turşu. Biber turşusu da var. Tereyağlı sos yaparız. İstersek domates, istersek salçalı. Yoğurtlar şurada aşkım. Çok da büyük bir şey de almayalım. Evde de var çünkü biraz. Ha bak bu iyi aşkım. Şunları da aldım indirimden. Şimdi burada tartacaklar. Evet. Allah şimdi giderken alalım.
Evet, çok ileride. Niye?
Ee, arkadaşlar şimdi çıktık A yüz birden. Aldık. Vallahi teşekkür ederim aşkım. Hayatımı kurtardın. Mantı fikri iyiydi. Gene ızgara mı yaptıralım diye düşündük. Mahir dedi ki daha dün yaptırdık. Ben de hatta dedim ki ama biz yedik <laughs> yani. Misafirlerimiz yemedi sonuçta. Ezgi ile Selçuk misafir değil de. Neyse aradım Ezgi'yi, dedim böyle böyle, hani onlarda da yapıyorduk çünkü mantı, ben hatırlıyorum. Hatta Selçuk alıyordu onların evine yakın bir mandıradan.
Ee, neyse yerler dedi. Ee, şimdi işte şey yapıyoruz. Bir de Migros'a uğrayacağız. Kahve almıştım, hayır bıraktım kahveyi. Kemerini ötüyor aşkım. On duracağız şimdi.
Duracağım şimdi.
Ha tamam pardon, şey yükleyeceğiz. Su yükleyeceğiz ya. Bizim burada sular kontrollü arkadaşlar. Kartla yüklüyorsunuz. O da bayağı sıkıntı yani. Neyse e, işte kahve almıştık. Kahveyi bıraktırdım. Bizim evin oraya açılan yer var. Bu da yüklesin. Böyle yedek tona geçiyor, bir şey oluyor ama sıkıntı ya. En güzel faturan gelecek, bileceksin ne kadar geldiğini. Şimdi e, aldık işte, içecek aldım biraz. Evde içecek vardı zaten, dünden almıştık. Gösterdim aldıklarımı herhalde orada. Gidiyoruz. E, bir Migros'a uğrayacağız. Migros'tan bir şeyler daha istemişti Ezgi, serin içecek. Onlardan alacağım. Ondan sonra e, akşam yemeğine de Öykü ile Selçuk geldiğinde başlarız. Zaten çok pratik olacak. Burada da bir tane çiçekçi abla böyle çok güzel çiçekler koymuş. Çok fazla işte diyorum ya, burası yeni yeni gelişen bir semt, bir bölge. Böyle şeyler görmeye alışık değiliz. Görünce de biraz tuhafıma gitti açıkçası. Ee, buradan da bir kağıt havlu aldık. Şöyle e, erik aldık. Şurada o bahsettiğim yerde size. Mahir indi, ben inmedim artık. Bir tek Türk kahvesi alacak zaten. Bir de dedim yanına öyle işte çikolata falan bir şeyler bak kafana göre. Çünkü böyle kahve yanı atıştırmalıkları da oluyor. Sırf onun üzerine açılmış bir yer burası. Çerezler, çikolatalar ve e, asitli içecek var. Ama iyi oldu hemen çünkü bizim evin e, karşısında kalıyor. İyi yani, burada böyle bir şeye ihtiyaç vardı. Almış Mahir. Bakacağım hemen. Kahve almış. Bir de yanına biraz şu bademden falan almış. Arkadaşlar hemen eve geldik. Hızlıca birkaç parça bir şey aldık. Ee, Ezgi bayağı acıkmış. Çocuklar da aradı. Şimdi onlar da geliyor. Hızlıca yapmamız lazım. Ben göstereyim, orada biraz göstermiştim ama bir tane böyle içecek aldım. Çünkü dünden dolapta çok fazla içecek vardı. Selçuk bu markadan başka tüketemiyor. Bir tane şöyle Öykü'ye bu işte şeylerden aldım. Hüptürük müdür? Onlardan aldım. Prensesli. Şu diş macunlarından aldım. Bunlar indirimdeydi. Birini anneme, birini kendime aldım. Daha bugün konuşmuştuk. Ben basmati kullanıyordum uzun süredir ama bir tane de baldo olsun demişti annemler. Bir tane de şöyle baldo pirinç aldım. Maşa geldi. Maşa Öykü'nün o canım. Ee, daha sonra bir tane yoğurt aldım mantı için. Şurada erik var arkadaşlar. Erik aldık.
Daha sonra e, Türk kahvesini hazır almadım. Şöyle e, bu karşıdan taze çekme kuru kahve aldım. Böyle akşamüstü için balkona bir şeyler hazırlarız diye biraz şu sıcakmış, bundan aldık. E, kağıt havlu bitmişti evde. Mahir bir tane kağıt havlu almış Migros'tan. Maşa, e, hemen hızlıca son poşete geçiyorum arkadaşlar. E, mantıyı da dolaba attım erimemesi için. Tamam, bunlar gösteremiyor duruyorlar. Ee, burada da Ezgi ile kendimize serin içecekleri aldık. Onların tadını çıkaracağız. Ee, yemek hazırlıklarında da sizi tekrar açmaya devam edeceğiz.
Valla o teyzemiz de size bir şey orada şans galiba.
Ha, oturabilirsin.
Şansınız değil mi?
O teyzeyi kıskananlar vardı. Lafın
Öyküm çiçek gibi olmuş Öyküm.
Hop.
Bak Maşa da Öykü'yü nasıl seviyor.
Bak burada ip var. Görüyor musun?
Orada valla ilk aklımıza mantı geldi ha.
<laughs> Evet, Mahir'in aklına geldi.
Hayır, reklam.
Öykünün hediyesi bana.
Kaç saat yemek yedik.
Kim o? Ay, limon demişim ya. Limonun dolayı kafam karışıyor.
Şimdi şöyle e, bol bol sarımsaklı yoğurt yaptık. Bir de bugün Hıdrellez olduğu için Ezgi de bana çiçek toplamış gelirken.
Ya. Koy şuraya. Hayır, bu reklam, reklam, reklam.
Hemen kavanoza koyduk. Mantıları da böyle büyük iki tencerede yaptık. Öyküyü görünce Maşa. <laughs> Öykü ile Maşa Barbie ile Ken gibi oldu. <laughs>
Evet. Aa bak, sivilceleri kapatıyoruz.
Evet arkadaşlar, şöyle soframız hazır. Artık oturuyoruz. Bizlere afiyet olsun.
Kim açtı mantıyı?
Sen şimdi